Todo contadas las horas, sos mi vida y sos toda mi aurora. Lo que quiero es amor, nada de compasión, no, no, no lo sé si tú sabes que te quiero pero no lo ves, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no es lo que
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Ben bugün bomba gibiyim. Neden? Çünkü artık Türkiye için biletlerimizi aldık arkadaşlar. Arjin'le birlikte Haziran ayında Türkiye'ye gidiyoruz. Ee, ilk başta ikimiz gideceğiz. Bizden iki ya da üç hafta sonra da Arda tek başına gelecek. Orada buluşacağız ve güzel bir tatil geçireceğiz. Ama gönül isterdi ki tabii ki de Güven de gelsin bizimle. Ama şu an için o mümkün değil. Belki bizim e, tatilimizin bitmesine doğru o da gelecek. Artık e, bakacağız. Çünkü biliyorsunuz burada bir iş yerimiz var ve iş yerimizi bırakamıyoruz. Ya öyle olur ya da biz geldikten sonra Güven'i göndeririz. Onun da tatil yapmaya ihtiyacı var tabii ki de. Ee, çok mutluyum arkadaşlar çünkü yine ailemi göreceğim. Çocuklarım dört sene olacak bu sene. dört senedir Türkiye'ye gitmiyorlar. Tam gidecektik, Covid başladı. Uçuşlar iptal oldu falan filan, işte hastalık zaten uzun sürdü biliyorsunuz. Ee, nihayetinde geçen sene ben dayanamadım ve gitmeye karar verdim. Tek başıma gittim. Tabii annemler çok üzüldüler, keşke çocuklar da gelseydi falan diye ama olmadı maalesef. O yüzden e, bu sene çocuklarımı götürüyorum. Ailem çok mutlu, çok heyecanlı. Çocuklarım aynı şekilde çok mutlular. E, aşırı bir gitme isteği var onlarda da. Çok özlediler çünkü. E, öyle şimdi biz biletimizi aldık. Haziran'da gidiyoruz. Tarihini söylemeyeceğim. Haziran ayı içerisinde gideceğiz. E, bunun için çok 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 mutluyum gerçekten. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, öyle şimdi bugün çok güzel bir güne başladık. Böyle güzel haberlerle. Güven de evde. Ee, birlikte bugün dışarıya çıkacağız. Birkaç işimiz var. Hava da güzel olduğu için belki böyle bir su kenarına falan gidelim dedik. Tabii daha e, nehirler erimedi. Buz her taraf ama yine de bir çıkalım istedik. E, çünkü artık e, alışveriş merkezlerine gitmek istemiyorum. Bıktım yani. Bütün kış oralara gittik. Çünkü yapacak çok fazla e, alternatif olmadığı için e, genelde işte gidip bir tur atıp orada da bir kahve içip öyle eve geliyoruz biliyorsunuz. Bazen birlikte de gidiyoruz. Ee, bu şekilde bugün de işte dışarıya çıkalım istedik. Ee, bugün aynı zamanda da arabaların randevusu var arkadaşlar. Biliyorsunuz burada yaz kış tekerleklerini değiştiriyoruz e, zorunlu olarak. Yoksa cezaları var.
E, şimdi yaz sezona, sezonuna geçeceğimiz için artık yazlık tekerler takılacak. Ondan dolayı da e, değişmesi gerekiyor. Normalde biz her zaman böyle garajlara götür, götürüyoruz ve orada yaptırıyoruz. Ama bu sene bir değişiklik olsun istedik ve e, bir kampanyayla anlaştık. Gelecekler burada kapının önünde arabaların tekerleklerini değiştirecekler. Çok pratik oluyormuş. E, yapan arkadaşlarım varmış. E, Güven de ayarladı. Bugün saat beşte onlar gelecek. E, işte onların değişimi falan filan. Onun öncesinde de işte biraz çıkalım dedik. Biraz hava alalım. Ardından da zaten eve geliriz. Ee, öyle arkadaşlar, başka ne diyebilirim? Şimdi artık ben üzerime bir şeyler giyeyim. Bu ev tişörtümü çıkarayım, bir şeyler giyeyim. Ondan sonra da çıkalım hep birlikte. Bakın size ne göstereceğim. Şunu hatırlıyorsanız Ikea'dan almıştım. Ee, bu sepeti arıyordum ne zamandır. Güven de bugün arkada kabanoyu açınca, çünkü kapısı açılmıyordu, buzlanmıştı. Bugün açıldı artık. Ee, aklıma geldi, oradaydı. Bu sepetimi çıkardım. Çünkü Ikea'da da aynı bu şekilde görmüştüm. O yüzden heveslenip bu yeşil şeyi aldım. Bakın şöyle bu şekilde koyacağım. Gördüğünüz gibi. Ve bunu tabii ki de dışarıda kullanacağım. Şimdi bahçe mobilyalarını çıkardıktan sonra bunu da çıkarırım. Ama şimdilik kalsın. Çünkü dışarıda toz olur. O yüzden e, içeride bırakacağım şu an için. Sizce de tatlı olmadı mı? Bence çok tatlı bir şey oldu. Plastik zaten böyle. Dışarıda bir, e, birkaç tane de palmiye alırım. Bu gerçek canlı olanlardan. Onlarla birlikte çok tatlı olur bence.
Değil mi? Bak öyle.
Evet, iskele kuruyorlar. Şöyle çok tatlış bir su kenarına geldik. Şurada da çok güzel rezidanslar var. Hava da güzel. Kuşlar için yem asmışlar, baksana. Tabii hala nehir erimemiş. Sadece erimeye başlamış yavaş yavaş.
Şu hayvan gibi nehre bak, daha buz.
Hala buz. Hı? Aynen, buradan tekneleri indiriyorlar gibi.
Şu buz kütlesini görüyor musun? Nasıl?
Oo, nasıl öyle şey olmuş?
Karşıdaki görüyor musun? Bunlar büyük ihtimal birbirine çakışmış şöyle.
Şuraya bakın. Evet, çarpışıp orada kalmışlar. Tepe gibi oluşmuş ha.
Ha.
İlginç.
Şuraya bak şuraya.
Aa, evet, hemen şurada da var zaten.
Wow.
Ama tabii yazın şurada oturmak güzeldir Güven.
Sanki şey ya.
Güven, bakar mısın ya, tepe oluşmuş.
Buzul, buzullar gibi ya.
Ha?
Buzullar ya.
<laughs> Resmen buzullar olmuş.
Vallahi bile televizyonda gördüğümüz buzullar ya.
Evet, şuraya bakın. Böyle tepeler oluşmuş resmen.
Şuna bak ya. Şuna bak şuna. Şuraya bak ya.
Hı hı.
Çok enteresan. Çünkü böyle biraz eridiğinde bu tarafa doğru gelince hep çarpışıp üst üste kalmışlar. Mesela şurası akıyor. Hay Güven. Adamlar gelmiş.
Al sana tertemiz yaptım.
Oh, eline koluna sağlık. Güven de bu çimleri süpüre süpüre bitiremedi. Bugün yine süpürüyor. O gün ıslaktı çok. Bugün kuru mu biraz? Kurumuş mu? Şimdi şöyle adamlar böyle büyük kamyonla geliyorlar. Bonjour, ça va bien? Oui, merci. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kapının önünde değiştiriyorlar. Eğer sizde e, ihtiyacınız varsa şöyle numaraları burada görünüyor. Buradan ulaşabilirsiniz. Ne kadara yapıyorlar Güven? Hiç fikrin var mı?
yüz dolar.
yüz dolar şaka. Ha?
Ya.
Okay. Bir tanesini yüz dolara yapıyorlarmış. Bilginiz olsun.
Tek ma femme, elle est youtuber, hein. Elle est youtuber.
<laughs> Bonjour. Ben şimdi çıktım arkadaşlar. Çünkü Güven maça gitti. Ben de e, Winners'a gitmeye karar verdim. Saat şu anda sekizi beş ya da on geçiyor. sekiz geçiyor. dokuzda kapanıyormuş. Çünkü yarın e, evde yalnız olacağım. O yüzden dedim buzdolabını düzenleyeyim. E, gidip bakayım. Oradaki o düzenleyiciler hoşuma gitmişti daha önce. Umarım vardır. Varsa onlardan alacağım. Geleceğim. Çünkü sabah şimdi bir daha çıkıp gidersem kesin işlerim yine öğleni bulacak yani. O yüzden şimdiden gitmeyi tercih ettim. Güven de arabaları yıkadı. Bakın arka kamera böyle. Çok net bir şekilde görünüyor artık. Çok kirlenmişti arabalar. Her ikisini de yıkadı hava güzel diye. Şimdi arabalar temiz. Sadece içleri yıkanmadı. Çünkü çok da uğraşamadı artık. İçi kaldı. İçinde artık bir ara yaparız. Öyle. Bir tane araba aldım yine de. O şeyleri bulursam arabayla taşırım. Şu benim sehpanın üstündeki mumluklara benziyor. Onların büyük şekli.
Twenty-five dollars, you see? Twenty-five. I told you, huh? It's beautiful. We could put somewhere else. We could put somewhere else. Look at that one. If we were like skaters, I think you guys.
Tam da aradığım yere geldim işte. Şöyle şunlardan çıktım. Alacaklarımı da aldım. Bakalım birkaç parça aldım. Umarım işe yarar.
Vivo con todas las horas, sos mi vida y sos toda mi aurora. Que quiero es amor, nada de compasión, no, no, no lo sé si tú sabes que te quiero pero no lo ves, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no lo quería, no, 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 yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar. Solo una oportunidad, luego me voy. Sería chimba demostrarte quién yo soy, bebé. Superaba lo que te hice a ti. Pasará, me dijo la tristeza. Si hubiera replay cambiaría por ti, porque te amo, baby. Es que el corazón no entiende por qué hace tanto dolor. Fueron errores que te marcan y cantarán a grito la canción. Qué pena que esto se volvió una condena, pero eso no me frena, que fueras ajena. Yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no lo quería, no, no, no. Yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar. Solo una oportunidad, luego me voy.
Chimba demostrarte quién yo soy, bebé. Soñé que era esos días que tenía tu compañía. Desperté y no era como antes. Que los errores de mi vida nunca fueron culpa mía. Y el destino quiso traicionarme, pero me di cuenta de
Herkese ikinci günden selam arkadaşlar. Çok utanıyorum. Dün akşam size sözde aldıklarımı gösterecektim ama e, inanır mısınız unuttum. İşte geldim, bir koşuşturma oldu falan filan derken tamamen unuttum. Ondan sonra zaten geç oldu e, ve yattım. Bugün tekrar o yüzden videoma devam etmek istedim. Dün bitiremediğim için. Ee, gördüğünüz gibi yemeklerimi yaptım arkadaşlar. Erkenden kalktım. Arda gittikten sonra uyumadım ve yemeklerimi hazırladım. Ee, lahana sardım kuru dolmayla birlikte. Güven aşırı aşırı seviyor yani lahana sarmasını. Ben de çok severim. Ama çocuklar asla yemiyorlar. O yüzden e, Arjun zaten kendi yemeğini kendisi hazırlıyor. Bilmiyorum bugün ne yiyecek. Fakat e, Arda spagetti seviyor. O yüzden ona da spagetti yaptım. E, lahana, lahanaya çıkardığım kıymanın bir kısmını ayırmıştım. Ona böyle azıcık bir sos yaptım. Biraz makarna haşladım. E, o da işte spagetti yer bugün artık. O şekilde yani yemeğimi de hazırlamış oldum. Böyle erkenden hazırlamak çok çok güzel oluyor yani. Ee, öyle şimdi artık güne başlayacağız. Bilmiyorum ne yapacağız. Ee, öncelikle işe aldıklarımı göstermekle başlayayım size. Ardından bakalım gün bize neler getirecek. Evet, şöyle bir şeyler aldım arkadaşlar bu buzdolabı e, düzenleyicilerinden. Bir tane şundan aldım. Şu şekilde. Buna böyle ketçap, mayonez, böyle uzun hani şişeleri buna koyarım diye düşündüm. Bu altı dolardı. Güzel, böyle tutma yeri de var. Şu şekilde çekebilirsiniz. Daha sonra bunlar böyle ikili satılıyordu. Bu ikilisi on dolar. Şöyle bir şey aldım. Küçük iki tane, yani çok küçük değil de, ve böyle iki tane de büyüklerinden aldım. Bu ne kadardı? Bu da on beş dolar, on dört doksan dokuz. Şöyle bakın, burada elma falan koymuş. Bu bayağı derin. Yani şöyle göstereyim. Elinizin şurasına geliyor. Derin yani. E, bu da aynı şekilde derin. Sadece bu biraz daha küçük olanı. Şöyle dört tane bunlardan almış oldum. Önce biraz alayım dedim. Bir yerleştireyim bakayım, gerekirse tekrar alırım. İki tane de şunlardan aldım. Bu bir tanesi gördüğünüz gibi büyük, bir tanesi de küçük. Şöyle. Bu ne kadar? Bu yedi doksan dokuz.
Bu da güzel, böyle tutma yeri var. Bu da aynısının büyüğü. sekiz doksan dokuz bu da. Şu şekilde. Evet, bu kadardı. Hepsi ne kadar tuttu? Hepsi elli beş dolar tuttu arkadaşlar bunlar. Şimdi artık sonunda şu buzdolabını bir düzenleyeceğim. Tabii öncelikle bunları yıkamam gerekecek. O yüzden önce bunları yıkayayım. Araya bayağı bir zaman girdi arkadaşlar. Ben bunları yıkadım güzelce. Ne şimdi kurudular. Tripodumu alayım ve artık e, dolabı boşaltmaya başlayayım. Şöyle her şeyi çıkaracağım arkadaşlar. Gözümün önünde görmek istiyorum. Nerede ne var? Yani böyle kat kat yapmayacağım. Hepsini birden çıkaracağım. Umarım bu düzen işe yarar. Zaten deneyeceğim. Yetmezse e, gidip birkaç tane daha alırım şeyden, Winners'tan. Ya da bakarım belki o Costco'dakilerden alabilirim. Çünkü şimdi büyüklerini aldığım için onlar bir tık bunlardan küçüktü. Belki onlar da iş görebilir bu aşamadan sonra. Şimdi ben şunları hızlı hızlı bir boşaltayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Yeah, yeah. Luni. Chica, eres ajena. Sé que estás muy buena y todo, pero el que juega con fuego se quema. Sabiendo que existen miles así de hermosas y así de nenas. Quieres que por un ratico me den
Şimdi bunları da buraya koydum. Olmazsa bu masanın üstünde yerleştiririm. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle her şeyi şuraya boşalttım. Burada rahat rahat yerleştiririm diye düşündüm. Şöyle dolabı da göstereyim şu şekilde. Şimdi bu içlerini güzelce bir sileceğim.
hermosas y así de nenas. Quieres que por un ratico me den castigo, me den condena. No lo estás pensando bien.
Uh, chica me tiene de virolao, mirando como un bajo lao, lao. Si te sigo el juego te he fritado. Y todos mis días están contados. Si se enoja, tengo lo que a ella se le antoja.
Nada de eso, le doy tarjeta roja. Fue una bonita paradoja, hasta que se nos volteó la hoja. Ah, mami, eres pura adrenalina. Estás candela en el barrio más que gasolina. Pero mami, veo como a ti te miran. Por eso yo me quedo quieto y tú bien tranquila. Yo no quiero nada de problema. Más tú tienes novio, no voy a tocar el tema. Tú estás bueno, pero tú ya mami queman. Por eso ya me fui en la Porsche Panamera.
Chica, eres ajena. Sé que estás muy buena y todo, pero el que juega con fuego se quema. Sabiendo que existen miles así de hermosas y así de nenas. Quieres que por un ratico me den castigo, me den condenas. No lo estás pensando bien. A ese barco no me monto, te asusto y certero. Nací pa' cantante, no pa' por diosero. No me como restos de la otra gente. Esa muchacha tiene que tener la mente, pero en Marte. Ya quieres de eso con solo abrazarme. Que Dios cuide al que quiera enamorarte. Aunque es algo que la mayoría comparte. Yo me retiro, chica, porque no está bien. Después de esto, ¿cuál mujer le va a creer? Cuando me prometa por siempre serme fiel. Con este mundo ya no existe una mujer que yo quiera tener. Chica, no está bien. Después de esto, ¿cuál mujer le va a creer? Cuando me prometa por siempre serme fiel. Con este mundo ya no existe una mujer que yo quiera tener. Si quieres.
Şöyle kahvaltılık türlerini şuraya koyuyorum. Böyle labne peyniri, krem peynir, işte ne bileyim kahvaltılık yağ, değişik peynirler. Şurada da normal beyaz peynir ve zeytin. Şöyle kahve kremalarını bunun içine koydum. Şu şekilde bakalım nasıl sığdıracağız bunu dolaba. Bunları genelde Arjun kullanıyor. Bunu bir tık yükselteceğim. Evet, şunu. Hatta şunu. Bir tane yükseltirsek bence olacak. Evet. Şöyle. Aynen. Bakın çok tatlı oldu böyle. Şu şekilde. Şuna da böyle işte krem peyniri, labne peyniri, yoğurt gibi şeyler. Onu da şuraya koyabiliriz. Çünkü buraya belki yine uzun bir şey koyarsam burayı boş bırakayım. Bu da böyle oldu.
Sütleri buraya alacağım. Böyle coconut milk, oat milk, ee, sonra almond milk ve bu da normal süt. Bu da kahve kreması ve Arjin'in e, yumurta beyazı. Sadece beyazını yiyor çünkü. Şöyle. Şuraya da soğuk su, şey, su sürahisi. Şu şekilde. Şunun içine de sadece e, Güven'le benim yediğim kahvaltılıkları ayrı koydum. Çocuklar genelde bunları yemiyor. Onu da nereye koyabilirim? Onu da bu aşağıya koyabilirim. Burada da bir takım soslar var işte, mutar, barbekü, hot sos falan. Onlar da şuraya çok güzel sığacak. Şöyle iki tane humus kalmıştı. Şunlar da zaten şey, yani avokado şeyi ezmesi diyelim. Şöyle porsiyonluk Costco'dan alıyorum. Çok güzel oluyor. Onları da şunun içine boşaltacağım. Hemen geliyorum. Şöyle buraya boşalttım. Burada da iki tane de Arjin yoğurdu kalmıştı. Onları da buna koydum. En azından böyle görünüyor. Aldığınızda ne nereden alacağınızı görüyorsunuz. O yüzden çok avantajlı oluyor bence. Onu da şöyle bırakıyorum. Evet, son durumu gösteriyorum size. Şöyle bir şeyler oldu işte bakın. Bu şekilde. Ama sanırım birkaç tane daha ihtiyacım var. O yüzden ilk fırsatta yine alırım. Bir en az üç tane daha almam gerekiyor. Böyle. Bu yumurtalar zaten kendi kabında. Şurada tereyağıyla arkada peynir var. O peynir kutusu. O, o şekilde kalabilir. Ama şunlar bence çok çok güzel oldu. Düzenli oldu. Bir sürü de yer kaldı bakın. Şura boş daha. İşte böyle. Bu kısımda zaten şöyle oldu. Şu şekilde. Şunlar her zaman kullanılan şeyler. Buzdolabı düzenim de bu şekilde oldu arkadaşlar.
Bugün de akşam oldu arkadaşlar. Biz yemeklerimizi yedik. Ne yemekler nefis olmuştu. Ah, lahana dolması muhteşem olmuştu. Onun sırrını size söyleyeceğim arkadaşlar. Muhakkak sumak ekşisi koyun, size göstermiştim. Eğer e, Kanada'daysanız Türk bakkalında bulabilirsiniz. Sumak ekşisi yazıyor üstünde. Çok güzel bir ekşilik veriyor yani şeylere, böyle dolmalara falan. Harika olmuştu ve bol sarımsak koyacaksınız. Bol soğan, baharat. Yani soğanıyla sarımsağı bol olursa zaten çok güzel oluyor. Bir de ekşi üstüne oldu mu tamamdır yani. O yüzden nefis olmuş. Şimdi hala bir tane ağzıma attım. Ee, çünkü tencereyi falan boşalttım. Arda. Karanlıkta hiç görünmüyorsun.
Hı?
Bak annen sana ne getirdi.
Merci beaucoup.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bugün hafta sonu olduğu için Arda Bey bugün tabii ki de böyle oyun oynuyor. Bugün cuma çünkü. Evet, gördüğünüz gibi meyvelerini de hazırladım. Arda Bey'e getirdim. Odasına koydum. Beyefendi keyifle yiyecek. Arjin zaten evde yok. Arkadaşıyla yemeğe çıktı bugün. Ee, bizim tabaklarımız da aşağıda. Onu da hazırladım. Şimdi yukarıya çıktım. Güzelce de pijamalarımı giyeceğim. Makyajımı temizleyeceğim. Aşağı inip şöyle koltukta ayaklarımı uzatıp dinleneceğim. Bugün gerçekten çok yorucu bir gündü. Ee, sabahtan beri ayaktaydım. Bir de bugün işe de gittim. Bir üç saat falan da çalıştım. Ee, artık ayaklarımın altı zonkluyor yani. Bugün gerçekten yorucu bir gün oldu benim için. Ee, böyleydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni e, Instagram'dan da takip etmek isterseniz adresimi aşağıya koyacağım. E, çünkü orada günlük ve anlık paylaşımlar yapıyorum. Beni daha böyle yakından e, takip etmek istiyorsanız Instagram'dan da takibe alırsanız çok çok sevinirim. E, böyleydi arkadaşlar. Bugün de artık videomu kapatacağım. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.